Lan. Mesaj gönder niye yok?
Beğen geç, yorum yapma.
Oğlum.
Ya, yine yakalandı.
<laughs> Yine yakalandık ya.
Ben klip aldım. Klip aldım ben.
İçeride. Gördüm.
Samet, ben bu oyundan tekrar çık clear yapıyorum.
Yap.
Oyun git gel yapıyor. Ama güzel yani. Ama adam var.
Abi ciddi misin ya? Kanka Red Zone'a öldüm ya. Alana girmem gerekiyor. Ama çok sıkıntı şu an. Nasıl yapacağız bu işleri? Alan ne tarafta? Ben alana böyle girsem, onlarla karşılaşırsam şu an hiç şansım yok çünkü. Alana şöyle girmeye deneyeceğim. Biraz kaçamak olacak. Bize yakışmıyor ama mecburum şu an. Ananı avr... Abi buraya pusmasın.
Fobim.
Tam <laughs> karıştı orada bir fobimi hobimi şey yapamadım ama.
Evet, Bodrum'da üç yazdığınız var. Üçü aynı ilçede mi? Yani Bodrum'un aynı beldesinde mi?
Ben Bodrum derken evimin Bodrum'unu kastetmiştim. Yanlış anladınız.
Ha, anladım. Okey, tamam.
Yani üç tane, üç tane köpek kulübem var. Onları yazlık olarak kullanıyorum.
Okey.
Ee, dediğim gibi aynı zamanda da Konya'da e, Evliya festivallerine gidiyorum.
Ha.
Muz gibiyim, muz.
Patron Zerda girdi.
Çikita. Ya.
Abi eğilmese öldü ya.
Cehennem! Kaçış yok!
Abi.
Oha o ne lan?
Ya inanılmaz abi, bu ne?
Samet, Samet'e gang, Samet'e gangbang yaptılar.
Oğlum psikolojimle mi oynuyorsunuz? Oynadığınız oyun değil. Psikolojim. Beyler.
Ay.
Çato Guardian oynamaya başlamışsın.
Evet. <laughs> Samet.
İşte detone olmadığı için zaten <laughs> Eurovision'daydı yani.
Ben var ya çok sevmiştim ya.
Bundan önce bir turda daha söylüyorlar değil mi bu?
Hı?
Bundan önce bir turda daha söyleniyor değil mi?
Tabii canım, yarı final ve final işte.
Ya rock grubu olmasının en kötü dezavantajı ne ya biliyor musun?
Ne grubu?
Rock grubu mu? Rock değil ya lan bunlar.
Oğlum doğru konuş Ferman abiyle.
Aa, pardon, özür diliyorum. Limp
E, Ceza ile Sagopa bir ekipteydiler.
Silahsız kuvvet.
E, ekip, ekibin ismini bilmiyorum. Neydi o ekibin
Yok, silahsız kuvvet değildi. Ee, dur söyleyeceğim.
Yok.
Dur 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 dur. Hayır.
Kadıköy.
Kolera falan da vardı bu ekipte.
Eh, dur dur söyleyeceğim.
Uf, Kadıköy acil diyordum az kalsın.
Alaturka Mavzer miydi?
Yok lan dur.
Yok.
Cengiz Kurtoğlu.
Lan neydi?
Kadıköy civarı pasif.
Orada burada geçiyordu ya. Burada İstanbul Kalem Harp Okulu diyor ama.